Merhaba arkadaşlar, ben Şiir Tufan, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte değişik bir çalışma yapacağız. İki farklı tekniği tek bir resim üzerinde kullanacağız. Böyle bir çizim yapacağız. Gerçekten çok hoş ve çok farklı bir çalışma oldu. Şimdi ilk olarak defterimi aldım ve taslak çıkarıyorum. Bu arada kullandığım tüm malzemeleri ayrıntı olarak ben açıklama kısmına yazıyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz kullandığım malzemelere. Bir ayçiçeği buketi çiziyoruz. Bunun için ilk olarak dört beş tane dal çizdim. Dallar birbirine sanki iple bağlanmış gibi bitiştirdim. Sonra dallarımızın devamında yapraklar ekliyorum. Sonra da ayçiçekleri ekliyorum. Ben bu taslağı çıkarırken iki tane ayçiçeği, dört beş tane yaprak dalı, iki tane farklı çiçek dalları çizdim. Siz bu sayıları arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. üç tane ayçiçeği yapabilirsiniz mesela. Yapraklarını daha fazla ekleyebilirsiniz. Buradan fikri alıp kendiniz istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ve ayçiçeği de çizmek, yaprak da çizmek gerçekten çok ama çok kolay. Ayçiçeklerini çizerken ilk önce bir yuvarlak çiziyorum. Sonra onun etrafına sanki böyle papatyaymış gibi yapraklar ekliyorum. Sonra o yaprakların her birisinin arasından bir yaprak daha çıkarıyorum. Sonra onların da her birisinin arasından bir kat daha yaprak çıkarıyorum. Böylece üst üste üç kat yapraklarımız oluyor ve ayçiçeklerimiz oluşuyor. Taslağı çıkarırken kalemi mümkün olduğunca az bir şekilde bastırıyorum. Çok fazla bastırırsak bu kurşun izleri hep gözükür. O yüzden çok hafif hafif bastırarak taslağımı çıkardım. Şimdi de hamur silgiyle fazlasını alıyorum. Çünkü ne kadar az bastırırsak bastırırım orada kurşun izleri birikmiş oluyor. Bunu normal silgiyle hafif bastırarak yapabilirsiniz. Şimdi içerisine bir dikdörtgen çiziyoruz. Ölçülerini şu an ekrana yazıyorum. Bir fotoğraf karesi çiziyoruz oraya ve fotoğraf karesinin o dışta kalan beyaz kısımların içerisini silgiyle temizliyoruz. Ve şu an böylece dış kısmımızı da iç kısmımızı birbirinden ayırdık. Şimdi bu dış kısmıyla iç kısmını birbirinden farklı tekniklerle detaylandıracağız. Dış kısmı için suluboya kullanacağım. İç kısmını da siyah kalemle detaylandıracağız. Şimdi suluboya için fırçalarımı da yanıma aldım ve boyamaya başlıyorum. Ha, boyamaya başlamadan önce ayçiçeği yapraklarını birazcık daha hamur silgiyle siliyorum. Çünkü o sulu boyada sarı rengiyle kurşun izlerinin karışmasını istemiyorum. Şu sulu boyamdaki sarı tonunu aldım ve yaprakları teker teker boyuyorum. Boyama kısmı da gerçekten çok kolay. Sadece bir tık sabır istiyor. İşte hani her yaprağı tek tek boyayacağız. Şöyle yakın çekimden de aldım, size daha net anlayabilirsiniz nasıl boyadığımı. Böyle bütün ayçiçeği yapraklarımın ilk katını boyuyorum.
İlk katını boyadıktan sonra direkt ikinci kattaki yapraklara geçmiyoruz. Çünkü o katman katman hissiyat oluşmaz. Boyaların rengi birbirine karışır. Kurumasını bekliyoruz. Sonra ikinci kattaki yapraklara geçiyoruz. İkinci katı sarı ile turuncu arasındaki bir renk ile boyadım. Ben bu rengi nasıl elde edeceğim derseniz sarınızın içerisine çok çok az bir kırmızı karıştırırsanız böyle bir ton çıkarırsınız ortaya. Ki üçüncü katı da turuncu ile boyuyorum. Turuncu da demek sarı ile kırmızının birbirine karışımı demek. Siz de sarı ve kırmızıyı karıştırarak böyle ayçiçeği yapraklarını boyayabilirsiniz. Yaprakları bitirdikten sonra ayçiçeğinin iç kısmına geçiyoruz. Kahverengiyle boyuyoruz. İlk olarak normal dümdüz kahverengiyle boyadım. Burası da kuruduktan sonra detaylandıracağız birazdan. Dalları ve yaprakları boyamaya geçiyorum. Hep aynı ton yeşili kullanıyorum. Nasıl boyadığımı şöyle yakın çekimden sizlere gösteriyorum. İkinci bir fırça darbesi üzerinden hiç geçmiyorum. Özellikle yapraklarda hep böyle tek fırça darbesini atarak boyamayı yapıyorum. Zaten o sulu boyanın etkisiyle bazı yerler koyu, bazı yerler açık kalıyor ve çok güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Yaprakları yaptıktan sonra kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra bazı yerlerin üzerinden bir kat daha geçiyorum. Ve böylece detaylarını da eklemiş oluyoruz. Şimdi resmimize biraz farklı bir renk katmak istedim ve şu moru seçtim. Şöyle minik minik dört tane çiçek ekliyorum. Bunu da fırça darbeleriyle oluşturuyorum. Çiçek dallarımız sanki birbirine bağlıymış gibi çizmiştik ya. Şimdi orayı iple bağlıyoruz. Şöyle kahverengi tonunu kullanarak orada sanki bir ip varmış gibi çiziyorum. Ve dallarımızın alt kısmını kahverengiyle tonlayıp birazcık daha koyulaştırıyorum. Şimdi ayçiçeklerimizin orta kısmının detaylarını ekliyoruz. Fırça ile minik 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 bir sürü noktalar bırakarak o ayçiçeğin sanki tohumlu hissiyatını veriyoruz. Ve şu an sulu boyayla işimiz bitti. Sulu boyamı kaldırıyorum, siyah kalemlerimi getiriyorum. Kalem setimin içerisindeki en ince kalemimi alıyorum. Derecesi sıfır sıfır beş, bayağı ince yani. Sulu boya ile boyadığım yerlerin etrafından bir sınır geçiyorum. Oraları daha detaylandırıyorum. Aslında uzaktan bakınca hiç belli olmuyor. Yakından şöyle bakınca gözüküyor bununla attığım çizgiler. Sizde bu kadar ince bir kalem yoksa atlayabilirsiniz ama varsa böyle detaylar eklemek güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor.
Ve şimdi dış kısmı tamam. Burayla bütün işimiz bitti. Şimdi içe geçeceğiz. İlk olarak fotoğraf karemizin sınırlarını belirliyoruz. Üzerinden siyah kalem ile geçiyoruz. Bunu yaparken yine cetvel kullanıyorum. Çünkü düz net çizgilerim olsun istiyorum. Şimdi fotoğraf karemizin içerisini bu siyah kalemlerim ile detaylandırıyorum. Ve illa böyle bir kalem seti olmasına gerek yok bu aşama için. Herhangi siyah ince uçlu bir kalem ile yapabilirsiniz. Kalemi elinizde rahat bir şekilde tutun. Çok fazla bastırmayın ya da çizgiyi tek bir seferde atmaya çalışmayın. Şöyle yavaş gevşek tutarak üç dört kere elinizi kaldırarak şu çizgilerimizi atıyoruz. Bu şekilde hem yapması da çok basit oluyor hem de daha güzel, daha doğal bir görünüm ortaya çıkıyor. Taslaktaki çizgilerin üzerinden geçtikten sonra detaylar ekliyorum. Ayçiçeklerin o tohum kısımları için yine oraları da kalemle nokta nokta yapıyorum. Ayçiçeklerimizin yaprak kısımlarının üzerinden dört beş kere geçerek oraları kalınlaştırıyorum. Sonra iç kısımlarına çizgiler atarak detaylandırıyorum. Sağa sola aşağı yukarıya böyle yapraklar ekleyerek çizimimi bitiriyorum. Fotoğraf karemizin aşağısında kalan alan aslında bizim yazı yazmamız için gayet güzel bir alan. Ben oraya bugünün tarihini attım. Ama siz isterseniz sevdiğiniz bir şarkı sözü, bir kitaptan sözü ekleyerek oraya da böyle güzel bir yazı yazabilirsiniz. Sonra fotoğraf karemizin içerisini iyice temizliyorum. Silgiyle siliyorum. Ve bitti. <laughs> Şimdi yakından size gösteriyorum. İki farklı tekniği tek bir çalışma üzerinde kullanmak gerçekten çok güzel bir fikirmiş. Benim çok hoşuma gitti. Bunu çok daha farklı resimlerde kullanabiliriz. Mesela iç kısmını suluboya, dış kısmını siyah kalemle yapabiliriz. Tamamen çeşitlendirebiliriz. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize güzel bakın. Hoşça kalın.